Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda size yeni kanalımız olan Biraz Gülümse kanalını tanıtmaktayız. Ama bu kanalı tanıtmadan önce kanalımızda kendi kanalımız olan Suat Kayapınar ile Oyun Keyfi kanalına abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bu arada izlenme sayımız en popülerden baktığımız zaman en popüler izlenme sayımız 54.000'e ulaşmıştır. Ve popülerliğimiz gittikçe artmaktadır. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz dediğim gibi kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi size ikinci kanalımız olan Biraz Gülümse'yi tanıtalım. Gördüğünüz üzere kanalımız yeni olmasına rağmen 150 aboneye ulaşmıştır. Kanalımızda TikTok, Facebook, Instagram'dan topladığımız videoları sizinle paylaşmaktayız. Buradan aradığınız en popüler videolara bakarak izleyebilirsiniz. En popüler kısmına baktığımız zaman izlenme sayımız 9.9 bine ulaşmıştır. Eğer siz de bu kanala abone olup destek olmak isterseniz açıklama kısmında linkini bırakacağım ve kanalın adı da Biraz Gülümse. Eğer bulamayanlar için linkini bırakacağım, kanalın linkini. Oradan bulursunuz. Dediğim gibi bu kanala destek olursanız seviniriz. Bu kanalımız büyüyor. Yeter ki siz destek olun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. O zaman hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.